İşte tam Talisca'lık.
Ve Ghezzal o komutan ama Ghezzal. Ghezzal'e baktığın zaman oyunun komutanı diyebileceğim bir karakter.
Diyebilirsin aynen.
Gerçekten öyle.
Zaten saha içinde de değil mi? Odur yani şu an.
E, Saiss de savunmanın komutanı belki.
Saiss'le ilgili tek bir dezavantaj var. Hoca çok önde kuruyor defansı. Ağır bir oyuncu Saiss. Arkaya atılan toplarda çok sıkıntı yaşayabilir. Onun için merkez stoper oynaması bence daha faydalı.
Burada merkez ha, olabilir belki, onu bilmiyoruz.
Sol stopere daha hareketli bir adam almalı.
Ama bir de alacağın öbür stoper, Türk pasaportlu stoper kim?
Kaan Ayhan deniyor şu an ama Kaan Ayhan da çok çabuk bir oyuncu değil.
O kolay değil. Ya Kaan Ayhan da e, alınması kolay. Bir ara Koray Günter'in ismi geçti ama olur mu orada bilmiyorum.
Transferini yapma.
Ama gerçekten oraya orası, oranın da o merkezdeki stoperin de komutan olması lazım. Belki merkezdeki stoper Wellington olacak, bilemeyiz ki.
Evet.
Belki.
Biraz
Ama
Yani
soru işaretleri var.
yabancı stoper isimleri dolaşıyor. Bu Leicester City'deki Daniel
Montero gidecek mi?
heh, Montero gidecek mi? Bak güzel soru.
Montero teklif gelirse gönderilir.
Anladım.
İşte bu Leicester City'deki Daniel e, o sağ stoper ama işte onun şartları nasıl bilmiyorum.
Evet. Onlar da üçlü oynuyordu bir ara.
Evet yani Beşiktaş taraftarı üçlü stoper, o, üçlü savunma oynayan takımların stoperlerle kanatlarına baksınlar biraz. <laughs> Transferde bana sor, soruyorlardı bazen. Ama bir, bir, bir plan doğrultusunda gidiyor hocam hepsi.
O zaman
Yani
tabii ona çok saygı duyuyoruz.
Valerien Ismael hocam bak sana üçlü oynatabileceğin bir kadro koydum.
Bence doğru. Ve çok güveniyorlar hocaya anladığım kadarıyla.
E güveniyorlar. Şimdi bak ben Valerien Ismael'i tanımam etmem. Akrabam değil. Ama şu var, bir plan var burada. Şimdi bu Weghorst transferin bitmesi eğer biterse bir başarı. E, Saiss bir başarı tabii ki.
Çok büyük başarı.
Gedson olayı bir başarı tabii ki.
Saiss de iyi transfer.
E, hoca bak getirtme olayı. Şimdi biz ne, demin ne dedik? Oynatma cesareti olan hoca. Böyle hoca getirtme cesareti olan yönetim de önemli. Gidelim seksenli yıllara. Yer akaretler. Beşiktaş kulüp binası toplantı odasındaki bütün Beşiktaş yöneticiler olumsuz el kaldıracak Gordon Mills gitsin diye ilk senesinden sonra. Fakat Süleyman Seba diyor ki arkadaşlar ben bütün kararlara saygılıyım, demokrasi önemlidir. Ben bu oylamaya katılmayacağım. Siz ne karar alırsanız onu ben söylerim.
Ben inanıyorum diyor.
Allah rahmet eylesin ama ben bu adama inanıyorum deyip çıkmış gitmiş içeriden oy çoğunluğunda şey çıkıyor. Belki de oy birliğiyle <laughs> Gordon Mills çıkıyor. Niye? Çünkü Süleyman Seba futbolun içerisinden gelen bir adamdı. Yani o kaptanlık yapmış, İnönü'deki ilk golü atmış İsveç takımına karşı. Yani futbolu bilen bir yönetici, bir başkan profili.
Bir de inanmış başkan yani.
İnanıyor yani bir de. Yani onu çok iyi analiz edebildiği için arkasında durma ve futbolda sabrın ne olduğunu bildiği için. Öyle oldu işte.
üç sene üst üste şampiyonluk, kupalar falan, Metin Ali Feyyazlar falan filan. Neler neler.
Ne takım, ne takımdı be, değil mi?
O sene böyle bir Şampiyonlar Ligi olayı olsaydı var ya, bu şekildeki bir format. E zaten bütçe olarak da çok farklı bir yere gelecekti Beşiktaş. Belki başarılar çok farklı bir yere gelecek. Bir kırılma noktasıdır. Şimdi Valerien Ismael'i gibi üç dört hocayı daha incelemişler. Şimdi hoca scoutluğu yok mu dünyada? Var.
Tabii var canım.
Peki ben sana bir soru soracağım.
Orada dediler ki biz bu adamı... Ha bak sorunu unutma. Demin bu programın başında ne dedik? Mainz'deki kulübü getir, Alman köylüsünü nereden getirdin? Salzburg'daki Roger Schmidt'i, yani şu anki Benfica'nın hocasını getirt. O gün Ersun Hoca'yı gönder, onu getirt. Alman köylüsünü nereden getirdin derlerdi. O zamanki Schmidt'in yardımcısını getir, yok artık derlerdi. Ama o zamanki Schmidt'in yardımcısı kim biliyor musun? Bu zamanki Frankfurt'un UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış hocası Oliver Hoca.
Şimdi sen çok güzel, sen şahane anlattın.
Nasıl oluyor? İşte bunları sabır göstererek oluyor.
Gerçekten rahmetli Süleyman Seba'yı da andık. İşte Gordon Milne. Ama o dönem bu dönem başka. Şimdi diyelim ki Valerien Ismael kötü başladı. Başkan Ceyhun Bey baskılara dayanır mı?
E dayanamıyorsa zaten bu ülkede futbolda kurtuluş olmaz.
Ben tamam.
Bak ne diyorum, dayanamazsa bu ülkede futbolda kurtuluş olmaz. Eğer bu model bu modele sabır gösterilmezse eğer bu modele hangi takım uygularsa uygulasın. Bu arada bu modelle birlikte öz kaynak düzenindeki yapılanma da buna entegre edilmiş halde. Sen on dört tane genç götürüyormuş adam. Valerien Ismael Beşiktaş'ın altyapısına on dört tane genç götürüyor.
O çok güzel bir şey. Ben de okudum onu.
En çok feda dönemindeki genç sayısını geçti.
Orada hakkını teslim et. Samet Hoca Feda'da çok çalıştı.
Evet. Biz dedik ki hocam bu çocuklar kim? Ben de tanımıyorum dedi.
Samet Aybaba.
İsimlerini bilmiyorum dedi. İsimlerini tabii ki biliyor. Ama ben ne olduklarını bilmiyorum. Sahada tanıyacağım dedi. O anlamda söylüyor. Şimdi bu Valerien Hoca geldiği günden beri bir de öz kaynak düzeninin maçlarını seyrediyor. Hepsini not alıyor. Şu genci götüren, bu genci götüren. Yani altyapıyla entegreli. Şimdi hatırlayın Gordon Milne dönemini. Öz kaynak düzeninden yukarıya gelen oyuncuları seksen bir seksen iki senesinin şampiyonluğunun kırkıncı yıl dönemi yemeği vardı. Ben de gittim katıldım. Mehmet Ekşiler, Ziya Doğanlar, Ulvi Güveneroğlu, Rıza Çalımbaylar falan, Fikret Hocalar, isimlere bak, Necdet Hocalar, Rasim Karalar. Ama ne vardı o, o sene biliyor musunuz?
Rasim Hoca'nın.
O sene Beşiktaş'ın öz kaynak düzeninden çok genç alındı yukarıya. Ve yukarıdaki abiler onları kabul etti. Şimdi ondan sonra Gordon Milne dönemler geldi. O kadrolar falan, Serpil Hamdi Tüzünler. E şimdi aynı şey yapmak. Ajax bunu yaptı.
Sen diyorsun ki o zaman ayrı, bu zaman ayrı. Bu zamanda ne var? Sosyal medya var. Sabır göstermiyor. Önder Karaveli'nin ailesine küfür ettirdiler. O oldu, bu oldu. Dört tane Beşiktaş yöneticisi yeni yönetimde olmama nedeni sosyal medya.
Şimdi mesela Süleyman Se- rahmetli Sü-
Anlatabildim mi? O dönem farklı. Eğer bu sabrı göstermezsen Aykut, Türk futbolun ruhuna El Fatiha derim.
rahmetli Süleyman haklısın. Rahmetli Süleyman Seba'ya güvenen Beşiktaş taraftarı kuşkusuz Ahmet Bey'e de çok güveniyor. Ve gördüğümüz kadarıyla da ciddi anlamda da e, destek oluyorlar.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Serdar Sarıdağ'ın dedikleri çok doğru. Özellikle hocanın, Fransız hocanın öz kaynak düzenine sahip çıkması son derece değerli. Bir de Beşiktaş'ın da kötü bir U on dokuz takımı yok, onu söyleyeyim. U on dokuz takımı gayet iyi bir takım.
Evet.
Demir Ege olsun, Kaptan Berkay olsun.
Altın Ordu'yu yendiler hocam.
Tabii iyi bir takım gerçekten.
Evet.
Ee, kenarda işte Emirhan Delibaş, emirhan ilkhan çıktı artık zaten. Bahsetmiş Necati var. Birçok oyuncu var. Tek tek sayarız burada. Bu oyuncuların da ufak ufak zaten giden oyuncular bunlar Serdar Hocam.
Evet.
Bunlardan hakikaten belki performans verecekler. Bazıları kalacaklar ve hatta ilk on birde e, girecekler. Bazıları rotasyon olacaklar. Emirhan İlkhan belki devamlı ilk on bir oynatılacak. Yani şunu sadece biliyorum ve görüyorum. Sayın Başkan çok güveniyor hocaya, Valerien Ismael'e. E, yalnız İsmail Hoca'nın dediğim gibi açmazı bence şu üçlüye çok takılması. Yani sonu Pereira Hoca gibi yani olacak diye ben Türk futbolu adına korkuyorum. Biraz orayı, evet, endişelerim var açıkçası.
Endişelerim var. E çünkü daha önce tarihte de olduğu için.
Var yani endişelerim. Şimdi bıraktım mikrofonu sana.
Niye var endişelerin?
Ya şu özellikle topu dolaştırma noktasında, daha doğrusu mesela merkez oyuncular hep bypass ediyor. Direkt uzun oynuyor. Sürekli gitgelli oyun oluyor. Bunu oyuncular, büyük takım oyuncuları böyle oyunu sevmezler. Hiçbir oyuncu sevmez ama şimdi siz oyuncuları kontratak takımı oynadığınız oyuncuları bunu ikna edersiniz.
Sıkıcı mı geliyor bak onu?
Tabii ki, tabii ki. Ve çok eforlu.
E ama mesela tamam benim şimdi anladığım bu dönemdeki üçlü savunma İtalya milli takımı gözümün önüne geliyor. Silindir gibi bir takımdı.
Chelsea şampiyon oldu.
Ya şöyle ama şimdi İtalya nasıl oynuyordu? Dörtlü oynuyordu. Ama tamam, Spinazzola'yı öne atınca, Florenzi kalınca üçlüye dönüyordu.
Hı hı.
Tamam ama şimdi öyle bir takım, evet ama öyle bir takım ki bu İtalya kaybettiğini hemen geri alıyor Aykut.
Ama dörtlü başlıyorlardı. O başka. <laughs>
Anlatabiliyor muyum? Ve öyle bypass geçmiyor. Niye? Orada Insigne diye bir adam var. Sen Insigne'ye topu atıyorsun, tamam mı? Insigne zaten oraları karıştırıyor. Nwakaeme'nin Trabzon'da yaptığı gibi yatırıyor, kaldırıyor, arkaya atıyor, ince oynuyor, şut atıyor.
Yaptığı gibi.
Insigne'ye kilitledin, ne yapıyorsun? Sağ kanatta Berardi var. En az onun kadar bela. Berardi'yi atıyorsun, Berardi ya bambaşka. İç koridordan Barella geliyor. Bambaşka bir takım. Ama özellikle Beşiktaş tarafında bir de şu var. Ne olursa olsun sadece bir A planı olan, yani B planı, C planı olmayan hocalara karşı gerçekten biraz Ne diyeyim ben? E, tepkiliyim. Bunu yapmak lazım. Pereira dörtlüye dönse böyle olur muydu? Yani kendisi açısından. Bence bu sezonu tamamlamıştı. Çünkü göz göre göre oynamayacağı belliydi. Şimdi sadece ben üçlü, ben üçlü oynamam, üçlüden başka bir şey oynamam çok bana sağlıklı bir bakış açısı gelmiyor.
Aa, diyor ki Burak, anladım. Yani ilk on altı, on iki on üç hafta böyle giderse, takım kötü olursa dörtlüye döndükten sonra kime ne faydası var diyor.
Bari dörtte döneceksen hemen dön.
Onu diyor.
Görmek lazım.
Yani iş işten geçmiş olur diyor.